Arkadaşlar, bugün sizlere yapay zekayı kullanarak 1 saatten kısa sürede profesyonel bir web sayfasını nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Hangi sektörde çalışıyor olursanız olun, markanızın ve işinizin sürdürülebilirliğini sağlayabilmeniz için artık bir web sayfasına sahip olmak gereklilik. Dijital ürün satabilirsiniz, print on demand yapabilirsiniz. Belki de Etsy ve Amazon'da satış yapıyorsunuz. Ama yalnızca bu pazar yerlerine güvenmek yeterli değil. Mutlaka kendi satış sayfanız, kendi vitrininiz olmalı. Çünkü web sayfanız markanızı kontrol edebilme imkanı sunar. Komisyon ödemeden daha yüksek kar oranları bırakır, müşteri listenizi oluşturmanızı sağlar ve uzun vadede işinizi bağımsız hale getirir. Yani sadece ürün satmakla kalmaz, marka değerinizi de inşa etmiş olursunuz. Freelance çalışanlar için de durum farklı değil. Öğretmen, fotoğrafçı, fitness eğitmeni ya da güzellik uzmanı olabilirsiniz. Hangi alanda hizmet veriyor olursanız olun, insanların sizi bulabileceği, yaptığınız işi görebileceği, size ulaşabileceği bir web sitenizin olması gerekiyor. Çünkü bir web sitesi sadece ürünleri ve hizmetleri sergilemez. Aynı zamanda sizin profesyonel kimliğinizi de yansıtır. Bugün işletmeler için en kritik konu online görünürlük. İnsanlar artık kararlarını Google'da gördükleri bilgilere göre veriyorlar. Haritada çıkmayan, web sitesi olmayan bir işletme çoğu zaman hiç var olmamış gibi kabul ediliyor. O yüzden ister bireysel olun, ister küçük işletme olun, güçlü bir web sitesi size güven, prestij ve daha fazla müşteri kazandırır. Bugün size Hostinger web sitesi oluşturucuyu kullanarak nasıl kolayca bir web sitesi oluşturabileceğinizi göstereceğim. Hostinger aslında dünyada en çok kullanılan hosting şirketlerinden biri. Yani web sitelerini barındırmak için hizmet veriyor. 2019 yılından beri de kendi web site oluşturucu aracını çıkardı. Peki bu aracın farkı ne? Yapay zeka ile size sıfırdan bir web sitesi tasarlıyor. Hiçbir kodlama gerektirmeyen bu sistemde 150'den fazla hazır şablon var. Siz sadece seçip düzenleyebiliyorsunuz. Sürükle bırak sistemiyle sayfanın her yerini kontrol edebiliyorsunuz. Blog açabiliyorsunuz, küçük bir e-ticaret sitesi kurabiliyorsunuz. Ekstra uygulama satın almanıza da gerek yok. Shopify gibi değil yani, her şey içinde geliyor. Hatta Hostinger Reach ile müşterilerinize bülten gönderebiliyorsunuz. Yani sitenizden mail listesi de oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bilgisayar başına geçelim. Hostinger ile nasıl kolayca bir web sitesi oluşturacağımızı görelim.
İlk adım olarak Hostinger'e kayıt olacağız. Bir Hostinger hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linkten kaydolabilirsiniz. Bu link size ekstra %10 indirim kazandıracak. Ayrıca sabitlenen yorumda da bunu bulabilirsiniz. Şimdi başla butonuna tıklayarak plan seçimine geçeceğiz. Burayı Türkçe seçiyorum. Ben Business planı öneriyorum. Çünkü en iyi performansı sağlıyor hem de e-ticaret özelliklerini kullanma imkanı veriyor.
Bütçeniz daha sınırlıysa da premium plan yeterli olacaktır. Basit bir web sitesi için gayet ideal. Bu örnekte de ben business planla ilerleme yapacağım. Sonraki adımda da ödeme süresini seçmemiz gerekiyor. Ben bu planı seçiyorum. Burada varsayılan olarak 48 ay geliyor. Bu şu demek, 4 yıllık ödeme peşin yapılınca toplamda en düşük fiyatı alıyorsunuz. Uzun vadede en çok tasarruf sağlayan seçenek bu oluyor. Ama bütçeniz daha düşükse veya denemek istiyorsanız ilk olarak 12 ayı da seçebilirsiniz. Önemli olan burada şunu bilmeniz, ilk yıl ücretsiz bir domain kazanıyor oluyorsunuz. Ayrıca da buraya kodumuzu girelim. Esra10 kodunu giriyorum. Ekstradan da %10 indirim alabilirsiniz. Genellikle linki kullandığınızda otomatik uygulanıyor ama görünmezse kupon ekle kısmına yazabilirsiniz. Burada da sonrasında hesabımızı oluşturmak için devam et diyorum. Google hesabınızı kullanabilir ya da e-postanıza girip şifre belirledikten sonra hesabınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Burada da fatura bilgilerinizi giriyorsunuz, adres bilgilerinizi giriyorsunuz ve ödemeyi de tamamladıktan sonra devam et diyoruz. Şöyle bir güzellik de var. Hostinger 30 gün içinde koşulsuz size para iadesi garantisi sunuyor. Yani 30 gün içinde vazgeçerseniz paranızı geri alabiliyorsunuz. Şimdi ben bu aşamaları da tamamlıyorum ve devam ediyorum. Kurduktan sonra kısa bir yönlendirme ekranı karşılıyor. Burada create diyorum. Bu web sayfası kimin için olacak? Kendim için olacak. Next diyorum. Web sayfası tasarla diyorum. Devam diyorum. Burada Hostinger Website Builder'ı seçiyorum. Şimdi burada domain name'ine doğrudan bir domain adı bağlayabilirsiniz ama genelde siteyi önce kurup düzenlemeyi bitirince domainini bağlamayı da, o yüzden ben burada geçici bir domain kullan seçeneğini işaretleyerek devam ediyorum. Şimdi burada yapay zekala web sitemizi oluşturma aşamasına geldik. Bizim bir web sitemizin ismi olacak. Yani Hostinger aslında bu süreci inanılmaz kolay hale getirecek ve biz burada ne yapmak istediğimizde, bu web sitesi ne için olacak onu burada tanımlamamız gerekiyor. Benimkinin ismi Hayalin Rotası olacak. Bu birazcık şeyden esinlendim. Bir hayalin peşinden <laughs> esinlenerek böyle bir şey öngördüm. Şimdi buraya da bir promptumu gireceğim. Bunu yapıştırıyorum. Burada maksimum 700 olacak. Buna da dikkat edin. Ben ChatGPT'ye yazdırırken de nasıl bir şey istediğimi söyledim. Yani ben bir traveler, bir blogger için web sitesi oluşturmak istiyorum. Profesyonel bir ana sayfa olacak. Burada seyahat fotoğraflarım, net bir CTA olacak. Blog bölümü olacak. Video bölümü olacak. Çünkü ben burada YouTube'da videolarım olacak. Bunları gömebilmem için bir video kısmına yer vereceğim. E-ticaret bölümü olabilir. Belki dijital ürün satışı yapacağım. Fotoğraflarım, e-kitaplarım olacak. Hakkımda sayfası olacak. Burada işte benim seyahat tutkumu, girişimcilik hikayemi anlatan bir kısa bölüme yer vereceğim. İletişim sayfam olacak. Mail adresim form ile ulaşılabilecek bir kısım.
Bir de e-posta bülten formu olacak. Yani tasarım temiz, modern, ilham verici olmalı. Doğa ve seyahat temalı renkler, büyük görseller kullanılmalı diyorum. Burada bakalım bize nasıl bir web sayfası tasarlayacak, bekliyoruz. Gayet de güzel oldu. Burada shop kısmına dijital ürünler ekleyebilirim. Ürün ekleyebilirim. İşte mataralar satabilirim. Dış aktivitelerle, kampçılıkla ilgili, sporla ilgili bölümlerle ilgili eşyalar satabilirim. Daha özel bir alana, işte bu spor alanında da belki daha çok spesifik olarak özelleştirdiğim bir kısım vardır. Onlara da yer verebilirim burada. Burada blog yazabilirim. Renk seçenekleri var. Buradan bunu değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. Devam diyorum. Şimdi burada ürünlerimizi eklememiz gerekiyor burada. Bunları ekleyeceğim. Bu ödeme sistemini eklememiz gerekiyor. Bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Ve kargo bilgilerimizi burada gireceğiz. Ürün görsellerimi ekledim. Başlığımı giriyorum. Tabii burada Etsy'de olduğu gibi detaylı farklı SEO'ya uygun başlıklar girmenize gerek yok. Ürünü tam olarak tanımlayıcı bir anahtar kelimeler kullanarak girmeniz yeterli. Burada ürünle ilgili detayları ekliyorum. Ücretini ekliyorum. Daha sonra eğer ki bu ürünle ilgili bir sekme olacaksa, işte içecekler, çantalar gibi bir kısım eklenecekse onu ekleyebiliriz. Burada opsiyon eklenebilir, kategoriler eklenebilir. Örneğin bunu bu şekilde seçiyorum. Bana AI kısmından önerilen bu. Bunu ekliyorum ve save diyorum. Burada işletmeniz için online randevuları etkinleştirebilirsiniz. Eğer randevuyla çalışıyorsanız bu kısma bu eklenebilir. Products kısmında da ben şuraya örnek olarak listeyi ekledim. Edit Website kısmına geliyorum ve buradan import dediğimde zaten ben buraya dosya şeklinde bütün hepsini CSV dosya olarak 50 tane fiziksel ürünü aynı anda ekleyebiliyorum. Edit Website diyorum. Şimdi bu kısımda benim ana sayfam var. Burada örneğin blog kısmına geldiğimde direkt olarak benim yazılarım yer alacak. Shop kısmına geldiğimde burada ürünlerim çıkacak. About kısmında da benim hakkımda olan kısım olacak. Da site nasıl görünmeli? Yani ben modern, ilham verici, seyahat ruhunu yansıtan bir tasarım istiyorum. Büyük görseller, kolay gezilebilir sayfalar, sade bir yapı. Renklerde de doğa seyahat teması olması gerekir. Burada başlık ve paragraflar için özel fontlar da belirleyebilirsiniz bu arada. İlk daha tasarım sayfanızı, web sayfanızı yapay zekayla oluştururken girdiğiniz prompt kısmına eğer özellikle belirttiğiniz bir şey olacaksa. Burada mesela fontunu değiştirebiliyoruz. Biraz daha düşürdüm. Bunu kalınlaştırıyorum. Paragraftaki yazılar için de aynı şekilde yine buradan değiştirebilirsiniz. Yani burada site yazmakta zorlanıyorsanız, nasıl bir yapı olacak, bu konuyla ilgili çok fikriniz yoksa kesinlikle ChatGPT'den yararlanarak yapabilirsiniz. Yani ben her aşamada burada ChatGPT'den destek alarak da ilerleme gösteriyorum. Burada AI Writer kısmı var. Yine burada da ne yazacaksanız buradan gramer kontrolü, tonunu, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Eğer ki sadece direkt olarak yazıyı buradan yapacaksanız, ChatGPT kullanmıyorsanız da buradan oluşturabilirsiniz. Şunu birazcık daha büyütmek istiyorum. Ben buraya logo ekleyebilirim. Logo yükledim. Bunu nasıl yükledim? Bunun üzerine tıklıyorum. Buraya geldiğimde buradan Upload Files kısmından bir logo yükledim. Buradaki üst kısımda Layout'a geldiğimizde buradaki sekmelerin nerede durmasını istiyorsak ortada durabilir. Bu şekilde kalsın. Burada header background'ı değiştirebiliyorum rengini. Bu renk daha güzel olacak. Hover kısmına gelelim. Burada Shop Now dediğimde bunu da düzenleyebiliyorum. Direkt buradan bunu tıkladığımızda farklı bir sekmede açılacaksa bunu açık bırakıyorum. Stil kısmına geldiğimde burada yazıyı daha büyük yapabilirim. Ama bu şekilde daha iyi olacak sanırım. Burada arkasındaki rengi ve metinin rengini burada değiştirebilirim. Border color, buna da gerek yok diye düşünüyorum. Burada bunu rengini şey yapabilirim. Bir de burada animasyon kısmı var. Burada mesela şu güzel gibi duracak şöyle aldığımızda. Direkt açılacak yani. Bu daha güzel gibi duruyor. Mesela sayfamız, bu web sayfamız. Değiştirmek kısmında da şöyle bunun üzerine gelip tıkladığımda Edit Section diyorum. Buradan videoda ekleme yapabilirim. Video ekleyebilirim buraya. Resim görsel eklemek istersem de burada Free Images kısmından travel'la ilgili hazır fotoğraflar varsa onlardan kullanabilirim. Ya da kendim burada kendi kütüphanemden görseller ekleyebilirim. Unsplash üzerinde de ücretsiz görseller burada kullanılabiliyor. Bu video kısmı da gayet güzel duruyor. Burada elementler kısmından da istediğim yerde elementler de ekleyebiliyorum. Örneğin video eklemem gerekecekse YouTube'da bir videom vardır. Bunu buraya eklemek istiyorumdur. Bu kısımda da videoyu seçerek buraya bir yere video ekleyebilirim. Bu edit yaptığımda videonun linkini buraya yapıştırmam gerekiyor. Bir tanıtım videosu olabilir veya farklı bir video eklemem gerekiyordur. Onu buraya ekleyebiliyorum. Geri gel kısmından da buradan yaptığım şeylerin geriye alabiliyorum. Bunu sileceğim buradan. Bu en alta geleyim. Burada Connect kısmından bunu da mesela edit sosyal medya ikonlarımızı da buradan değiştirebiliyoruz. Bunların yerlerini değiştirebiliyoruz. Şu şekilde stillerini değiştirebilirim. Böyle hareket katabilirim. Yine bunun içine geliyorum. Edit diyerek buradan Instagram profil linkimi ekleyebilirim. Facebook profil linkimi ekleyebilirim veya buradan bunu TikTok hesabım yoksa direkt olarak silebilirim. Burada Add to Bag yazısını sekmesini değiştirebilirim. Product kısmından ürünlerin hepsini nasıl duracaksa yazı bunları buradan düzenliyorum. İki tane fotoğraf yüklediğim için iki tane fotoğraf var. Burada Manage Product yapınca tekrar ürün bilgileri kısmına giriyor.
Buradan onları direkt olarak düzenleyebiliyorum. İnanılmaz kolay gerçekten. Her aşamayı kolay bir şekilde, hani ilk defa giriş yapacak kişiler bile kolaylıkla yapabileceklerdir diye düşünüyorum. Burada yeni bir öğe eklemek istiyorsak direkt olarak element kısmına gelip herhangi bir şeyi sürükleyerek bırakabiliyoruz. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Yaptığınız her değişiklikten sonra mutlaka mobil görünümünü de kontrol edin. Sağ üstteki telefon ikonuna tıklayarak sayfanızın mobil versiyonunu görebiliyorsunuz. Bazen eklediğiniz çünkü butonlar ya da görseller mobilde böyle hizasız olabiliyor. Yani mobil görünümünde düzenleme yapabilirsiniz. Örneğin ben bu sekmeyi mobil görünümünde görülmesini istemiyorsam direkt olarak bunu kapatabiliyorum buradan. Yani desktop'ta, masa üstünde ayrı, mobil versiyonunda da ayrı şekilde bunları ben saklayabiliyorum böyle. Yani kısacası Hostinger web sitesi Builder sayesinde sitenizi böyle sürükle bırak ile tamamen özelleştirebiliyorsunuz. Blog yazılarınızı, YouTube videolarını, dijital ürünlerinizi eklemek, düzenlemek birkaç dakikadan gerçekten fazla sürmüyor. Sayfamızda düzenlemeler yaptık. Aynı şekilde de diğer sayfalarda da düzenleme yapmak istiyorsak onların üzerine gelip tıklayarak buradan da düzenlemelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bunların dışında farklı sayfalar, farklı sekmeler eklemek istersek Pages kısmına geliyorum. Buradan Add Page diyorum. Buraya yeni bölümler ekleyebiliyorum. İşte iade politikası ekleyebilirim. Projelerle ilgili kısım, hizmetler neler olacaksa bunlarla ilgili bir kısım ekleyebilirim. Yerlerini değiştirebilirim. Bunların yazılarını düzenleyebilirim. Yani tamamen kontrol bende olacak şekilde özelleştirmeler yapabiliyorum. Burada siteyi yayınlamadan önce mutlaka SEO ayarlarını da yapmak gerekiyor. Onun için de burada 3 noktaya giriyorum. More kısmına giriyorum. SEO Settings ayarına geliyorum. Burada her sayfa için ayrıyetten özelleştirme yapılabilir. Burada mutlaka anahtar kelimeler, özellikle o sayfayla alakalı anahtar kelimelerinizi eklemeniz gerekiyor. Burada yine yapay zeka devreye giriyor. Generate diyorum ve burada benim bu sayfayla ilgili açıklamayı tam olarak yapmam gerekiyor. Daha fazla mı takipçi çekmek istiyorum? Bu seyahatlerim ne ile ilgili? Hangi rotayı kapsıyor? Ne paylaşmak istiyorsam. Next diyorum. Daha sonra burada 3 tane anahtar kelime seçiyorum. Travel Stories diyorum, Adventure Travel, hani direkt olarak dijital ürünler olarak seçmiyorum bunu. Tamamen sayfamla alakalı konuları işaretliyorum. Burada başlığı giriyorum, SEO title'ını giriyorum. Meta description kısmını da yine burada bunu açıklayıcı olarak şekilde burada tanımlı ve finish diyorum. Yani bunu her sayfa için yapmak gerekiyor. Hadi domain bağlamaya. Burada özel bir domain bağlayabiliyoruz. Get domain diyorum. Bu sağ üst köşede connect domain yazan yere get domain diyorum. Biraz önceki çünkü sadece geçici bir domaindi.
Sitemizi oluşturabilmemiz için. Burada domain name olarak da şimdi hayalinrotası.com. Çok şanslıyım ki şu an bu boşta, bunu satın alabiliyorum. Normalde 17,99 dolar olan domaini ben ücretsiz olarak alıyorum. Eğer com yoksa net tercih edebilirsiniz ama online tercih edebilirsiniz ama tabii ki de com, .com uzantıları seçmekte fayda var. Bilgilerinizi girdikten sonra domain otomatik olarak bağlanıyor. Yani bu kadar basit. Next diyorum. Şimdi burada kişisel bilgilerimizi veya şirketimiz varsa o bilgileri girdikten sonra devam ediyorum. Burada bilgilerimi giriyorum. Her şey artık yayınlanmaya hazır. Domainimi de aldım. Devam ediyorum. Şimdi artık benim .com hesaplı domainim hazır. Sağ üstten Go Live dediğimde yayına alabiliyorum. Hemen bakalım web sayfamız nasıl olmuş. Bunları oluşturmuş. Çok güzel. Gayet çok da beğendim. Blog kısmına geliyorum. Blog kısmına tabii yazı eklemediğim için şu an boş oluyor. Bunları düzenlemem gerekiyor. About kısmına geliyorum. Bunların hepsi tekrar elden geçecek. Çok güzel oldu. Daha söyleyeceğim. Hostinger size domainle birlikte profesyonel bir e-posta adresi de veriyor. Hostinger bu website builder kısmından Hostinger Dashboard'ı seçiyorum. Buradan e-mails'e geliyorum. Buradan start free diyorum. Confirm diyorum. Hayalin rotası info@hayalinrotası.com e-mail adresim de oluyor. Buraya şifremi giriyorum ve create diyorum. Buradan sonra bu mailbox'ımı nasıl kullanacağımla ilgili iki seçenek giriyor. Burada önerilen apps'leri seçiyorum ve Gmail'i seçeceğim ben burada. Çünkü bu en kolay oluyor kurulum aşamasında da. Direkt olarak Gmail hesabınızı da entegre edebiliyorsunuz ve işinize daha kurumsal bir görünüm katabiliyorsunuz. Burada yine desk seçiyorum. Bunların hepsini giriyorum ve complete diyorum. .com yazıyorum ve evet, karşınızda benim güzel sitem çıkacak.
Sitem harika oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Belki fikirleriniz bana ilham olur. Bu sitede belki farklı ürünler deneyerek geliştirebilirim. Kim bilir. Bunu aynı zamanda videonun başında bahsettiğim PasifGelir modeli olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü bu iş sadece web sitenizi kurmaktan ibaret değil. Başkaları için de değerli bir hizmete dönüşebilir. Google haritalarda web sitesi olmayan yerel işletmelere ulaşarak onlara site kurabilirsiniz. Unutmayın, herkesin bir web sitesine ihtiyacı var. Ama çoğu insan bununla uğraşmak istemiyor. Ve işin güzel yanı şu, insanlar buna para ödemeye fazlasıyla hazırlar. Siz bu noktada onlara uygun fiyatlı ve profesyonel bir çözüm sunduğunuzda hem onların işine bir değer katmış olursunuz hem de kendinize ek bir gelir modeli oluşturursunuz. Artık sıra sizde.
Linki açıklama kısmına bıraktım. Oradan hemen Hostinger'in web sayfa oluşturucusuna ulaşabilirsiniz. Ayrıca sizlere tanımlanan kodu da mutlaka girin ki ekstra %10 indirim kazanabilin. Ücretsiz domain, profesyonel e-posta, 50 site kurma hakkı ve yapay zeka araçları tek bir pakette geliyor. Yani aslında ihtiyacınız olan her şey elinizin altında. Şunu unutmayın, online görünürlülüğü olmayan bir iş çoğu zaman yok sayılır. O yüzden ertelemeyin. İlk adımı bugün atın ve kendi web sitenizi oluşturun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.